Bizim için her şey iyi geçeceğini düşünüyorum. Şimdi bir iki gün hocamız sağ olsun dinlendirdi bizi. Şimdi önümüzden bu hazırlık maçından sonra bizler de inşallah sahada en iyisini yapmaya çalışacağız.
İlk maçımız İtalya ile o maç zor bir maç. En iyi şekilde o maça hazırlanıp kazanmak için oynayacağız.
Birincilikli hedefim, öncelikli hedefim İtalya maçı. Kesinlikle İtalya maçını düşünerek hedef olarak o maçı almamız lazım. Genel fotoğrafa bakmamamız lazım. Çünkü ne kadar strese girmeyiz, ne kadar bundan etkilenmeyiz desek de insanın bilinçaltı diye bir şey var. Bilinçaltımızda etkileniriz. Bunu söylemek istiyorum. Benim öncelikli ve takımımızın öncelikli hedefi İtalya maçı. Yani genel değil, biz tek tek bakıyoruz.